Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doktor Oetker tavukgöğsü yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle markette iki paket buldum ve sizlerle birlikte denemek istedim. Şöyle bakıyorum. Bir paket için iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız var. Bir de bir yemek kaşığı margarin, ama biz iki paket aldığımız için tabii ki de malzemelerimiz fazlalaşıyor. O zaman daha fazla laf uzatmadan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle tavuk göğsünü yapacağımız tencereye aldım. Şimdi şöyle toz karışımı şu şekilde sizlere de göstereyim. Birinci paketi kesiyorum. Ay arkadaşlar <laughs> içine gitti, olsun. Şöyle döküyorum. Bu ilk paketimiz arkadaşlar. Sonrasında ikincisini de hemen kesiyorum. Aslında kesmeye gerek yok. Şurada da yeri var. Hemen oradan kesip koyuyorum. Sonrasında ise toplam beş bardak koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü bir paket için iki buçuk su bardağı süte ihtiyacımız vardı. Şöyle sütleri de hemen koyalım. iki, üç, dört ve beş. O zaman bu güzel tatlı hemen ocağa gidiyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Margarini neden koymadın dersiniz. Margarini kaynadıktan sonra, yani piştikten sonra koyuyoruz. O zaman ben hemen ocağa. Arkadaşlar şimdi ocağın başına geldim. Öncelikle ben hemen karıştırırım arkadaşlar. Biliyorsunuz ocağı açmadan önce şöyle güzelce muhallebi olsun, çikolata sos olsun güzelce karıştırın. Sonrasında ocağın altını açın. Evet, şimdi ocağımızın altını açıyoruz ve aynı yönde karıştıra karıştıra pişiriyoruz. İşte bu kadar. Arkadaşlar şimdi tavuk göğsü pişerken ben de şöyle borcamımı yağlıyorum. Bunu da unutmayın. Şu şekilde margarinle güzelce her yerini yağlıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle aynı yönde karıştırmaya devam ediyorum. Ocağın altı da bu arada orta ateşte. O şekilde karıştırın. Kaynamaya başlayınca da tereyağını koyacağız. Yani margarini koyacağız. Arkadaşlar bakın şöyle tavuk göğsü gayet güzel bir şekilde kaynadı. Bakın sizlere de göstereyim. Şöyle göz göz oldu. Şimdi arkadaşlar margarini katacağız. Kısıkta şu an altını, ocağımın altını kıstım. Şimdi margarini katıyorum. Evet, margarinimi koydum. iki yemek kaşığı. Onları da şöyle güzelce karıştırıyorum. O zaten sıcağı görünce hemen eriyecek arkadaşlar. Şu şekilde bir iki dakika karıştıracağım. Sonra da ocağımın altını kapatacağım.
Bu aşamada da güzelce karıştırın ki böyle bütün yağ erisin, her yerine gelsin. Arkadaşlar tavuk göğsü pişti. Gördünüz zaten, kapatmaya bir iki dakika kala da yağını koydum. Bakın çok da güzel oldu. Şimdi önceden yağladığım borcamıma şöyle dikkatli bir şekilde döküyorum. Ama şöyle dökelim, hadi bakalım. Bakar mısınız, kıvamı çok güzel oldu. Tabii telefonda birazcık şey oldu arkadaşlar buharıyla. Şimdi ben şu kısmı da hemen sıyırayım ve geleyim. Arkadaşlar borcama tavuk göğsünü döktüm. Şimdi şöyle kenarlarına gelmedi. O kısımlarını da düzeltiyorum hemen. O kadar güzel koktu ki bir an önce yemek için sabırsızlanıyorum. Şöyle her yerine gelsin. Soğuduktan sonra da serviste de arkadaşlar şöyle üzerine güzelce tarçın dökerseniz mis gibi olur. Her yerine getiriyorum. O zaman son olarak serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavuk göğsünün son hali bu şekilde oldu. Şöyle üzerine tarçını da serptim. O kadar lezzetli gözüküyor ki bakın arkadaşlar, size de göstereyim. Aslında bana bu görüntü biraz kazan dibini de andırdı. Ama bu tavuk göğsü ve Begümce tavuk göğsü oldu. Bakın sizlere de şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar muhakkak deneyin. Gerçekten ben genelde zaten alıyorum ve çok da memnunum. Yani hazır diye asla hani kötü olur falan diye düşüncesine kapılmayın. Gerçekten çok güzel oluyor. Bakın sizlere şöyle daha daha yakından göstereyim. O zaman tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.